Efendim biliyorsunuz Türkiye'de ve dünyada ne bileyim Black Friday, büyük indirim ya da muhteşem cuma diye anılan o indirim rezilliğini şimdi ekranlarınıza taşıyacağız. Bakın o kuyruk, kavga, insanların birbirinin üzerine çıktığı izdiham görüntüleri. Hepsi bu haberde.
Black Friday muhteşem indirim günü önceki seneleri aratmadı. Ünlü markaların %70'e varan indiriminden faydalanmak isteyenler AVM önlerinde kilometrelerce kuyruk oluşturdu.
Hep indirim var diyorlar ama hiç de indirim diye bir şey yok.
AVM'de inanılmaz derecede bir kalabalık ve yoğunluk yaşandı ve insanlar bence mağdur oldular.
Geceden mağaza önlerinde başlayan beklemeler kapıların açılmasıyla yerini izdihama bıraktı. Bu görüntü Ankara'dan, alışveriş yapmak isteyenler adeta zamana karşı savaş veriyor.
Fazlasıyla kalabalık ama gereksiz bir kalabalık. Algı sayesinde işte firmalar kazanıyor. O yüzden saçmaydı, değmedi de, çok gereksizdi.
Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde bir dövüş pistinden değil giyim mağazasından. İndirim çılgınlığında reyonlara çıkanlar, yerde sürüklenenler, birbirine girenler kameralara böyle yansıdı.